Hello, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün 20 sene sonraki mal varlığımıza bakacağız. Evet, yanlış duymadınız. Tam 20 sene sonra cebimizde ne kadar var onu bakacağız. Ve bugünün diğer ki konusu beni nasıl bir gelecek bekliyor? Tabii ki de bunların hepsini bilebiliriz. Peki bunları nasıl yapacağız? Tabii ki de onedio testleriyle. Elimizde iki tane gıcırından test var. Onedio testlerini bilmeyenlere şöyle kısaca bir anlatayım. Onedio.com'a giriyorsunuz. Hatta onedio test yazarsanız size test seçeneklerini sunacak. Bu testlerden size en yakın olanları işaretliyorsunuz ve testin sonunda size sonucunu söylüyor. Tabii ki de bunlar gerçek değil de amaç eğlenmek, gülmek. Bir bakalım bize ne çıkacak. Ben çok merak ediyorum açıkçası ve en merak ettiğim testlerden ikisi seni nasıl bir gelecek bekliyor? 20 sene sonra mal varlığını söyleyeceğim. Söyle bakalım. Bakalım ne çıkacak. Hayır, bizi nasıl bir gelecek bekliyor biliyoruz da. Bak ya. Bu arada evde kimse yok. Eşime bir çiçek söyledim. Onda da kadın evde yok ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ama olsun, ben onu buradan çok sevdiğimi dileteyim. Çünkü nasıl bir gelecek çıkacak testinde belki kötü şeyler çıkar. Ben işimi garantiye aldım. Çiçeğimle beraber geldim. Ne olur ne olmaz abi. Ne olur ne olmaz. Hadi başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çanı da açarsanız çok sevinirim. Videoyu da buraya kadar eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hadi dönelim. Ben önce şeyden başlamak istiyorum. Seni nasıl bir gelecek bekliyor testi. Onedio.com'a giriyorsunuz. Test seçeneği var bakın burada. Ona tıklıyorsunuz ve istediğiniz siz de testlere ulaşabiliyorsunuz. Ama biz seni nasıl bir gelecek bekliyor testine başlayalım. Özellikle hangi cinsiyete karşı ilgi duyuyorsun? Dikkat edin, cinsiyetiniz ne diye sormuyoruz. Tövbe yarabbim. Şimdi buraya Fahriye Evcen'in videosunun şeyini, resmini koymuşlar ama yani buraya niye, ben Fahriye Evcen'den hoşlanmıyorum ki abi. Veya kız olsam Burak Özçivit, tamam Burak Özçivit'ten hoşlanırdım. Ama Fahriye, tamam bundan da hoşlanırdım. Ama hoşlanırdım diyorum bakın fark ettiyseniz. Ben evli barklı adamım abi. Beni bak böyle salçalarımı şey yapmayın. Konuşamadım şu an. Kadın, tamam. Geçiyoruz birinci soruyu. Evli misin? Hangi yaş aralığındasın? 20, 20 ve 6, 21, 25, 26, 30. Tamam, ben 21, 25. Söyle bakalım şu anki hayatından memnun musun? Aşkım. <laughs> Tabii ki de. Saçmalama. Hayır kavga, hayır saçmalama şu an. Bundan iyisini Şam'da kayısı. Evet tabii ki de. 3 gevesinden hallice. Yok be. Daha kötü günlerim oldu. Mutluyum. Evet mutluyum. Her şey tıkırında, masaya vuralım. Anlamadım. Daha iyi, daha iyi olabilir. Arkadaşlar Türkçe konusunda içinden geçebilirim. Bazen konuşamıyorum heyecandan. Bak gözüme de bir şey kaçıp duruyor. Ah! Bundan iyisi Şam'da kayısı. Ya hiç kimsenin hayatı bu kadar iyi gidemez arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim. Ben bu testi bütün dürüstlüğümle çözeceğim. Mutluyum. Senin için hayatta en önemli şey nedir? Para, aşk, sağlık, para, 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 para. Hayır. <laughs> Barış, adalet, dostluk. Arkadaşlar şimdi para her şeyden önemli biliyorsunuz. Ama aşktan değil.
Şaka yaptım, tabii ki de para. Şimdi de bir içecek seçelim. Su. Su olmazsa olmaz zaten. Çay. En fazla... Hayır, çay değil. Ayran. Yani şöyle böyle. Gazoz. Aramam. Boza. Küçüklüğümün kahramanı. Küçüklüğümün kahramanı. Çocukluğumun kahramanı. Bira. Seneden seneye bile zar zor içki kullanan, tüketen bir insanım. Yani hayır. Rakı. İçersem de rakı içerim. Oo! Viski. O kadar zengin olmadık da. <laughs> Diğer. Yok ya, su. Abi ben suyu seçiyorum. Çünkü sürekli kullanıyoruz sonuçta. Okuldayken hangi Hababam sınıf karakterine daha çok benzerdin? Abi ben okuldayken gene böyle şişman bir çocuktum. Biraz sessiz sakindim. Ahmet. Ama Ahmet ya Ahmet. Biraz çalışkandım, evet. Çalışkan bir çocuktum. Ferit değildim. Yakışıklı değildim. Kemal Sunal. Yani komik de değildim. Düdük Necmi. Aslında olabilir ya. Çok hani Kemal Sunal kadar şey değildim ama komik değildim. Düdük Necmi abi, tamam, evet. Seni hatırlamadım. Evet, seni hatırlamadım. İsmini hatırlamadım. Seni hatırladım, ismini hatırlamadım. Diğer, tamam, geçtik. Söyle bakalım hayatta en çok neye göre... Şöyle okuyamıyorum, kafayı yiyorum ya. Söyle bakalım hayatta en çok neye gurur duyuyorsun? Ailem. Arkadaş, bu konuya en son değineceğim. İşim. İşim hakkında gurur duyuyor muyum? Hayır, duymuyorum. Ama Allah'a şükür bir işimiz var, çalışıyoruz. Bu arada ne iş yapıyorsun diyenlere de YouTuber olmaktan başka. YouTuber'cuk mu oluyoruz biz? YouTuber da. Servisçiyim arkadaşlar. Personel taşıyorum. Bu kadar. Okul başarılarım. Hayır. <laughs> Dostlarım ve çevrem. Evet, gurur duyduklarım var dostlarımdan. Sefa Karakoca. Tabii ki de ben burada ailemi seçiyorum. Çünkü hayatta hiçbir şey aileden daha önemli değildir. Önce aileniz. Her şeyden önce ya. Her şeyden önce aile. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın bak. Her şeyden önce. Geçiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Anladın değil mi? <laughs> Hayalindeki iş ne demek? Şarap tadımlığı. Yok ya, sıkar. Yani zaten alkolle pek aram olmayan bir insanım. Ha, içenlere de saygım var ama benim pek aram yok. İçersem de ne içtiğimi biliyorsunuz. Çikolata tadım ne? Çikolata tadımcılığı. Oo, sinirden çiçeği yiyeceğim. Bazen böyle okuyamıyorum arkadaşlar. Ben çok sinirleniyorum. Çikolata tadımcılığı. Sana bir şey söyleyeyim. İlk başta zevkli gelir, sonra var ya nefret edersin. Çikolatadan soğursun, dersin ki Allah'ım canımı al da çikolata yemeyeyim diye. Ne oyunculuğu. <laughs> Yok abi geç. <laughs> Tabii ki de değil. Saçmalamayın arkadaşlar yani. Futbol yorumcusu. Hayır. TV yarışması jürisi. Ben televizyon izlemeyen birisiyim zaten. Ve denk geldiğimde de hep bu tür manyaklara denk geliyorum. Yok abi, ben kanser olurdum ya. Sinir ben... Anladın değil mi? Buradan anlaman lazım. Köşe yazarı. Biraz sıkıcı geliyor bana. Pop şarkıcısı. Rap, trap. Pop fazla sevmiyorum. <laughs> Dizi oyuncusu.
Arkadaşlar ben zaten dizi oyunculuğun olsaydım, keşke dizi oyuncusu olsaydım. Hani ben çünkü kamera karşısında olmayı, skeçler yazmayı, oynamayı falan çok severim. Tamam bunlar çok amatörce ama gitgide kendimizi geliştiriyoruz tabii ki de. Bir yerden sonra zaten kendini geliştirebiliyor insan. Ama ben olmak isteseydim gerçekten olurdum yani ya. Vallahi hani içimde kalmış mesela oyuncu olmak. Yapmak istesem gene yaparım ama şu anki durumlarda biraz zor. Ama dizi oyuncusu. Şimdi de aşağıda verilen şarkıcılardan hangisini diğerlerinden daha çok dinlediğini söyle bize. Yok, hayır, hayır. Tarkan da dinlemiyorum. Hayır. Arkadaşlar ben biraz daha neşeli, hareketli, böyle pozitif şarkıları seviyorum, anladınız mı? Böyle tamam türkü falan, arabesk, Müslüm Gürses gibi falan, tamam bunları severim ama genellikle benim modum neşeli abi. Keyifli, mutlu. Kendimi böyle üzgün hissettiysem hemen böyle bir şarkı açarım, kendime gelirim ama eğlenceli bir şarkı. Bakalım abi burada en çok uyan kim var? Kim var? Şu Teoman mı? Teoman ise Teoman'ı Müslüm Gürses'i seçiyorum abi. Müslüm iyidir. Dinlersem de zaten Müslüm Gürses dinliyorum. 9 torunlu tonton yaşlı olacaksın. Tonton yaşlı 9 torunlu mu? Abi 9 torun çok. 9 torun iyidir ya. <laughs> Güzel bir hayat seni bekliyor. Çok güzel oyuncaklar, çok güzel çocuklar yetiştirecek ve 9 torun sahibi olacaksın. Oha! Benim şu an bir tane çocuğum var. Aras. 1 yaşında. Aras'cığım 9 tane çocuk. Sence de biraz fazla değil mi? Tamam ben torun severim ama 9 çok. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bildirimleri açmayı unutmayın çünkü açmazsanız hiçbir anlamı kalmaz. Ha, ben videoyu çok beğendim. Bayağı like tuşuna basacağım. Nerede ya? Falan diyorsanız o da aşağıda arkadaşlar. Like tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike'a da basabilirsiniz. Hiç problem değil. Bu sizin kendi kararınız. Hatta gidip yorumlara ya video ne kadar güzel olmuş ya. Bayağı eğlendim ha. Güldüm falan. Kötü mü oldu lan? Bu nasıl video oğlum? Çekme lan bir daha böyle şey. Yazabilirsiniz. Şimdi çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.